Sürüyor. İki günde yüz on dokuz Taliban militanı öldürüldü. İdam moratoryumunun kaldırılması sonrası ilk infaz gerçekleşti. İki terör zanlısı Faysalabad cezaevinde idam edildi. Tutuklu bulunan altı Taliban militanı için verilen idam kararları da onaylandı.
Avustralya'da dün yaşanan katliamın faili bulundu. Evde ölü bulunan sekiz çocuğun anneleri tarafından öldürüldüğü açıklandı. Cinnet geçirdiği iddia edilen otuz yedi yaşındaki kadın tutuklandı.
Avustralya'da yaşanan kan donduran olayın suçlusu yakalandı. Queensland eyaletinde bulundu. Kendisine hedef gösterildiğini belirtti.
Fuat Avni yalanlarını ve beni hedef göstermeye devam ediyor. Yüzlerce otuz yıldır gizlice götürüyor hainleri diyor. Ben Fuat Avniler gibi karakter zaafıyla malum değilim. İnsanlara lakap da takmam. Amerika'yı, İsrail'i, Avrupa'yı dış güçleri arkasına alarak kimse bir yere varamaz. Yerli ve milli kalan, sadece millete yaralanan kazanır. Sadece millete yaslanan kazanır. Göreceksiniz, Fuat Avniler kaybedecek.
Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki'ye Türkiye